Maskesi, mesafesi, kazası, belası, depremi derken koca bir yılı geride bıraktık. iki bin yirmiye hoşça kal dedik. Yepyeni bir yıl iki bin yirmi bir hoş geldi. İnşallah hastaya şifa niyetine yepyeni bir yıl yaşarız diyorum hep birlikte. Peki geçmiş, geçmiş dediğimiz tarih sürecinde insanoğlunun başından neler geçti? Hadi gelin bu yıl geçmişte neler olup bittiğine birlikte bakalım, ne dersiniz? Geçmişte insanoğlu Mısır medeniyeti içerisinde Nil Nehri'nin taşkınlıklarını hesaplayabilmek için bir takvim yaptı. Biz buna güneş takvimi diyoruz. üç yüz altmış beş günü beş buçuk saate ilk defa Mısırlılar böldü. Ve onların bulmuş oldukları bu takvimi ilerleyen süreçte Roma İmparatorluğu'nda ünlü komutan ve imparator Julius Caesar bir takım eklemeler yaparak yeni bir takvime dönüştürdü. Zaten Julius Caesar bulduğu için takvime de Julien takvimi dendi. İşte biz Türkiye Cumhuriyeti'nde tarihi olayları bu takvime göre düzenliyoruz. Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nde Atatürk ilke ve inkılaplarının yaşandığı dönemde günümüz Türkiye'sine ulaşabilmemiz, çağdaş ve muasır medeniyetler seviyesine ulaşabilmemiz için gerçekten de uluslararası bir takvim kullanmamız gerekiyordu. Ve biz Türkiye'de bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altıdan itibaren resmi olarak miladi takvimi kullanmaya başladık. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs bu aylar ilk defa hayatımıza buradan itibaren girmiş oldu. Aynı dönem içerisinde aynı gün bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altıda uluslararası arenada devletlerle iletişimi güçlendirebilmek, hatta uluslararası platformda ticari ilişkilerimizi güçlendirebilmek amacıyla aynı anda bir değişiklik daha yapıldı. Bu da neydi? Uluslararası saat sistemine geçilmesi. Eskiden ne mi kullanıyorduk? Alaturka dediğimiz bir günü on iki saate bölen bir takvim ve saat sistemi kullanıyorduk. Derken Avrupalılarla birlikte herhangi bir randevulaşmamız gerektiğinde bizde on iki saat varken adamlarda yirmi dört saat sistemi vardı. Buluşmalarda bile ister istemez zorluk yaşıyorduk. Derken dedik ya, ticareti ve diplomatik ilişkileri geliştirmek gerekiyor. Bu yüzden bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altıda biz Alafranga saat sistemine geçtik ve bir günü artık yirmi dört saate bölmüş olduk. Vay arkadaş, ne bir Ocak'mış bin dokuz yüz yirmi altı yılı diyorsanız eğer bitmedi. Bazı düzenlemeler daha yapılmıştı. Eskiden Osmanlı toplum yapısından kalan ve maalesef içeride birçok konuda farklılıklar yaşadığımız ve toplum ilişkilerinde ikiliklere sebep olan bir takım sistemler kullanılıyordu. Ne miydi bu sistemler? Hemen hatırlayalım. Okka, arşın, endaze, dirhem, kile bir takım uzunluk ve ağırlık ölçü birimleri kullanılıyordu. Ama şu var.
Bir kumaş satın almaya gittiğiniz zaman işte bir tane dükkandan işte kol boyuyla hesaplama yapılırken bir diğeri bacak boyunu kullanıyordu. Bir diğeri karışını kullanıyordu. E şimdi üç dükkandan aldığınız kumaşı birbiriyle ölçsenize, bir kere insanların boyu birbiriyle aynı olmadığı gibi kol boyu ya da karışımızın da aynı olmadığını söyleyebiliriz. İşte bunlar gerek içeride gerekse dışarıdaki birçok ilişkide e, insanoğlunun zorluk yaşamasına sebep oldu. Ve Türkiye Cumhuriyeti muasır medeniyetler seviyesine çıkarken bu çağdaşlaşma çizgisinde ölçü, tartı, ağırlık birimlerinde de uluslararası sistemleri kullanmaya başladı. iki bin beş yılını hatırlar mısınız? Ya da soruyu şöyle soralım. iki bin beş yılına kadar paraları hatırlıyor musunuz? Paraların üzerinde bir sürü sıfır vardı, hatırlar mısınız? iki bin beş yılından itibaren bir Ocak saat sıfır sıfırdan itibaren biz paramızdaki ağırlıktan kurtulduk. altı sıfır attık. Aslında madem sıfır atıyoruz, elin değmişken şöyle on on beş tane sıfır atacaksın ki ortaya yeni kavramlar çıksın. Düşünsene nano lira, piko kuruş falan. Yani elimiz değmişken adam akıllı yeni kavramlar ortaya çıkartırdık değil mi? Hatta geniş halk kitlelerinin böyle kavramları kullanmaya başlaması insanın böyle bilime ve matematiğe saygısını da geliştirirdi gibi geliyor ama neyse. bin dokuz yüz otuz beş yılında T B M M'nin yürürlüğe koyduğu bir yasayla birlikte Türkiye'de insanların ön adlarının yanına bir ata adı yani soyadı getirmesiyle ilgili kanun çıkartıldı. Evet, yanlış duymadınız. iki Ocak bin dokuz yüz otuz beşte T B M M tarafından soyadı kanunu çıkarıldı. Peki soyadı kanundan öncesinde ne vardı? Lakaplar ve ünvanlar. İnsanlar genelde babalarının ya da dedelerinin isim ve ünvanlarıyla anılır haldeydi.
Bu resimdeki duvar Ahmet değil mi abi?
Ta kendisi, tam üstüne bastın.
Derken bu konuda yaptıkları iş mutlaka isimlerinin önünde ya da arkasında onların kimliğini az buçuk ele verirdi. Ama herhangi bir soyadı taşımadığımız için aynı isme ve aynı ünvana sahip olan birçok insan nüfus işlerinde, askerlik işlerinde, eğitim öğretim işlerinde sürekli olarak birbirlerine karışıyorlardı. Mısır'daki dedenizden size miras kaldı. Kime? Şabanoğlu Ramazan'a. Peki Şabanoğlu Ramazan hangi Ramazan? İşte bu karışıklığın giderilmesinin tek bir yolu vardı. O da soyadı kanunun kabul edilmesiydi. Ve bununla birlikte T B M M artık insanların gerçek anlamda net bir kimliğe sahip olmalarını sağladı. Peki soyadları nasıl olmalıydı? Hepsi öz kültürümüze uygun bir şekilde Türkçe ifadeler olmalıydı. Aynı zamanda yaptığınız iş ve meslekle hiçbir alakası olmayan soyadlar olmalıydı. Ve bu soyadları toplumda sizi gülünç duruma düşürecek ve küçük düşürücü hiçbir ifade içermemeliydi. bin dokuz yüz otuz beş yılının iki Ocağı'nda soyadı kanunu ile birlikte insanların kültürüne yön veren T B M M, iki bin üç yılına geldiğimizde bizi daha da yukarıya taşıyacak bir takım kriterleri kabul etti. Neydi bu? Avrupa Birliği sürecinde Kopenhag'da kabul edilen kriterler. Hatırlar mısınız? Bir dönem Türkiye'nin gündemini ne kadar çok meşgul etmişti. Ezan okunmasına bir şey derler mi? Kokoreç yiyebilecek miyiz?
Birçok konu konusunda bayağı kafamız karışmıştı. Ama iki bin üçten itibaren Türkiye'yi daha da modernize edebilmek, Avrupalı devletlerin seviyesine çıkartabilmek için Kopenhag kriterleri T B M M tarafından resmen onaylanmış oldu. üç Ocak bin beş yüz yirmi birde Martin Luther Katolik Kilisesi tarafından aforoz edildi. Aforoz edilmek, dinden çıkartılmak demek. Wittenberg Prensliğine bağlı olan bir papaz Martin Luther bulduğu İncil içerisindeki birçok maddeyi değerlendirirken, daha doğrusu kendi dili olan Almanca'ya çevirirken aslında İncil'in bazı noktalarında kiliseye haklar verilmediğini fark ediyor. Ve derken bu noktada kiliseye sorduğu sorular onu sorgulamaya kadar gidiyor ve doksan beş maddelik bir bildiriyi gidiyor Wittenberg Kilisesi'nin kapısına asıyor. İnsanlar bu doksan beş tane maddeye baktıklarında gerçekten de neredeyse yüzyıllardır kilisenin kendilerini oluk oluk kandırdığını fark ediyorlar. Halk bu sefer Luther'in peşinden koşmaya başlayacak. İşte bu durum Katolik Kilisesi'nin sorgulanması olayını ve yeni bir mezhebin ortaya çıkışının önünü açtı. Neydi bu mezhep? Protestanlık mezhebiydi. Evet, Martin Luther hemen Katolik Kilisesi'nin kurduğu Engizisyon Mahkemesi'nde yargılanması kararı alınan kişi oldu. Engizisyon Mahkemesi'ne çıkartıldığında sorduğu sorulara düzgün cevap alamadı. En büyük sorusu şuydu: hep cennetten yer satışı yapıyorsunuz ve tapu satıyorsunuz. Peki neden cehennemden hiç satış yapmıyorsunuz? Engizisyon Mahkemesi'ndeki pederler hemen bir araya geldiler. Martin Luther ne kadar fiyatını belirleyin, cehennemi satın almak istiyorum. Cehennem sıfır liraya, yani bedavadan Martin Luther'e satıldı. Hemen tapusunu eline alan Martin Luther mahkeme tarafından aforoz edildi ve Katolik Kilisesi'nden dışlandı. Martin Luther'i dışarıda bekleyen halk kitlesine çıktığında elindeki tapusunu gösterdi ve Hristiyanlık dünyasına seslendi. Ey Hristiyanlar, artık günah işlemekten korkmayın. Neden? Çünkü cehennemin tapusu bende. Cehennemin kapısını kocaman bir zincirle kilitledim. Kilidinin anahtarı da bende. Bunu kör kuyulara atacağım ve hiç kimseyi sahibi olduğum cehenneme sokmayacağım dedi. İşte Avrupa'da Hristiyan dünyası için kırılma noktası burasıydı. Ve işte Avrupa düşünsel dönüşümü buradan itibaren başlattı. Yaşasın Martin Luther. beş Ocak bin beş yüz doksan ikide Babür İmparatorluğu hükümdarı Şah Cihan Lahor'da, günümüz Pakistan sınırlarında dünyaya geldi. Ebul Muzaffer Şehabettin Muhammed Sahip Kıran. Kim mi? Şah Cihan. Eşi uğruna dünyanın yeni yedi harikasından bir tanesi olan Taç Mahal'i yaptıran hükümdardan bahsediyoruz. Peki Taç Mahal neydi? Dünyanın en güzel, en pahalı aşk hikayesinin eseri. Bu eser dışarıdan bakıldığında dört minareli bir cami andırsa da aslında Cihan Şah'ın en sevdiği eşi on dördüncü erkek çocuğunu doğururken ölen Mümtaz Mahal için yaptırdığı kümbetin, yani anıt mezarın ismiydi. yirmi bin işçinin bir trilyon para harcanarak günümüz parasıyla tam yirmi iki senede inşa edilmiş eseriydi Taç Mahal. on yedinci yüzyıl Osmanlı tarihinin en önemli hükümdarlarından bir tanesi dördüncü Murat. bin altı yüz otuz dört yılında tarihte bir ilke imza attı ve İlmiye Teşkilatı'nın başındaki bir Şeyhülislam'ı idam ettirdi. İlmiye Teşkilatı Osmanlı Devleti'nin din, hukuk ve yargılama işlerinden sorumlu olan kitlesine verilen isimdi. Ancak bir dönem o kadar çok devlet işleriyle içli dışılardı ki padişahları bu durum rahatsız etmeye başladı. dördüncü Murat sert bir padişah ve derken halkın şikayeti üzerine İznik bölgesindeki bir kadıyı direkt idam ettirince Ahizade Hüseyin Efendi buna tepki gösterdi. Ahizade'nin bu tepkisi dördüncü Murat'ın hoşuna gitmeyince katli vaciptir fetvası alındı ve derken tarihte ilk defa bir Şeyhülislam katli vacip oldu. Şeyhülislam Ahizade Hüseyin Efendi sert çıkışlarıyla dördüncü Murat'ın canını sıkınca oğluyla beraber tabii ki katli vacip kılındı. İkisi birden bir gemiye bindirildi. Ancak dördüncü Murat'ın bu sırada fikri değişti. dördüncü Murat sürgüne göndermek yerine Ahizade'nin kellesini aldırdı. Neyse ki oğlu bu sırada çoktan denize açılmıştı bile, paçayı yırtmayı başardı. Tarihteki bu kısa yolculuğumuza şimdilik bir ara veriyoruz. Bizi neler mi bekliyor? Merak edenler takipte kalmayı unutmayın.